Canımı versem senin uğrunda, her şeyden vazgeçsem, ölsem yolunda, bu davayı sırtımda taşısam da yıllarca, yine de bir şey yapabildim diyemem uğrunda. Kalu belada sana söz verdim, Rabbim bildirdim sana secdeler ettim. Yalnız sana güvendim, yollara düştüm, yollarımı aydınlık eyle ya Rabbi. Bir kurşun tanesiyle yollara düşmek, tekbirler getirerek meleklere gülmek, akan kanımla beraber cennete girmek, şehit olmak istiyorum Rabbim yardım et. Canımı versem senin uğrunda, her şeyden vazgeçsem, ölsem yolunda, bu davayı sırtımda taşısam da yıllarca, yine de bir şey yapabildim diyemem uğrunda. Kalu belada sana söz verdim, Rabbim bildirdim sana secdeler ettim. Yalnız sana güvendim, yollara düştüm, yollarımı aydınlık eyle ya Rabbi. Bir kurşun tanesiyle yollara düşmek, tekbirler getirerek meleklere gülmek, akan kanımla beraber cennete girmek, şehit olmak istiyorum Rabbim yardım et. Şehit olmak istiyorum Rabbim yardım et.